Hearthstoncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu Elmas dört seviyesinde Mech Rogue oynuyoruz. Mech Rogue'lar bildiğiniz üzere çok oynanmaya başlandı. Ee, oynanma popülaritesi yükseldi yani. O yüzden biz de bir deneyelim bakalım. Ben şu an dörtteyim ama çok Hearthstone özellikle bu burada çok e, bu zamanlar oynayamıyorum. üçe kadar gelmiştim orada. Ondan sonra durdum.
What?
Şimdi karşımızda Warrior var. Bakalım ne yapacağız. Titan'ı yollayacağım. Çok büyük mana çünkü. Bu da çok işime yaramaz. Bu kalsın. Evet. Mech Rogue güzel arkadaşlar. Oynaması güzel. Özellikle tam bir Warlock'ların belası. Daha doğrusu Warrior, Warrior'ların da öyle. Yani Warrior'lara karşı da kafa tutabiliyor. Güzel. Şu minyonun gelmesi güzel oldu. Şunu koyalım. Diğer tur e, Steel ikisini verebilir miyim? Verebilirim, evet. Şuna falan ya da şuna verebiliriz. Daha sonra beş manada bakarız bir çaresine. Evet. O bir tane daha geldi. Çok iyi. Şimdi şunun iki canı var. Bence buna verelim. Bakın, Stealth vermeden yapacağınız ilk şey ilk önce atak yapmak. Daha sonra Stealth özelliği verirseniz, sağdakiyle atak yapmayı unuttuk bu arada. Verirseniz e, minyonunuz gizli olarak kalır. Bazıları ilk önce Stealth veriyor, sonra atak yapıyor. O kötü oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi o az önce şey yaptı. Tarama yap şey yaptı. Forge yaptı ya. Forge'u şey değil mi onun? Hani şu beş vuruyor da falan bir şeyler oluyor ya, ondan. Şimdi bunu kopyalasak diyeceğim. Aslında güzel ha değerleri. Şunu şuraya çalıştırsak. Çalıştıralım arkadaşlar, güzel. En azından steel takılacak. Güzel. Gayet güzel şu an başlangıç için müthiş. Onda ne var bilmiyorum ama bak işte o az önce atmadı onu. Şimdi atıyor da. İş işten geçti paşam be. İşin zor gibi. Ne yapacaksın şimdi? Bak bir de ben bunu vereceğim buraya. Bunu öldürmedikten sonra işin yaş bir tane daha var. Aa, bir tane daha varmış. Well played diyelim.
Well played.
Zaten oyundan çıktı. Gördüğünüz gibi Mech Rogue böyle pis aslında ama işte gelmediği zaman da gelmiyor. Böyle sizi illa antisi ya da e, yani avantajlı ve dezavantajlı olduğu desteler mutlaka her destenin var. Buna matchup deniyor. Yani matchup, matchup tablosunu izlediğiniz zaman ya da bir yerde gördüğünüz zaman hangi destenin hangi hangisine karşı kazanma oranının yüzde kaç olduğunu falan gösteriyor arkadaşlar. O yüzden ee, matchup'ları şeydir.
Watch your
O bak bu tam var ya, Druid'in şeyi, yani Druid'i böyle önüne bildiğin sınırı koyar. Çünkü spell'i pahalandırıyor ya, o yüzden. O yüzden bunu atmayacağım arkadaşlar. Tradeable'da trade etmeyeceğim. İlk önce bunu koyacağım. Eğer yaşarsa üstüne bunu koyacağım gibi gibi şeyler yapacağız. Eğer o combo yapmadan adamın işini bitirirsek işimiz çok güzel. Evet, hemen şunu koyalım. Umarım bunu tahtadan sağ bırakır tahtada. Güzel. Onun bir tanesini alırım ben şimdi. Çok iyi. Şimdi şuna basıp şuna bassak bu buna buff verir. Artı bir artı bir kazanır bu. Öyle yapalım. Şimdi bunların ikisini de oynama şansımız olacak. Bunu oynayacağım. Daha sonra bunu oynayacağım arkadaşlar. Ve bunu adamın suratına mı vursam? Bence de. Yani sekiz atağa direkt üç manada sekiz atak düşünün. Yani siz daha gerisini ben anlatmıyorum. Bunu öldürebilecek mi acaba? Öldüremeyecek. Şimdi ben onun önüne taş koyarım, merak etmeyin. Daha Treant açmıyor. Hiç problem yok. Bunu, bunu daha şu an koyma yeri değil. Daha koymayacağım. Ben şunu temizleyeyim.
Here we go.
Ne zaman Treant koyar? Daha değil. Şimdi bir sonraki minyona göre ben anlarım ne zaman buff verip vermeyeceğini ya da yere o küçük çocuklardan açıp açmayacağını. Bakayım. Forge'ladı. Tamam, diğer tur zaten öldü gibi bir şey yani. Mesela Zehir Warlock oynadığımda da e, bu desteğe karşı kazanma oranım düşüktü. Çünkü bu deste öyle bir deste ki yere böyle diziyor. Yani adam tak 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 diziyor. Orada işler karışıyor. sekiz, iki, on bir, on iki. Bir tane daha. Abi şunu bir koyalım. Gold'ları kullanalım. Tamam. Güzel. Mimiron geldi. Bir tane manyetize minyon gelmiyor mu? Gelmedi. Ha, bunu ucuzlatsa işe yaramaz. Ama şu an bir dakika. Ölüyor ölüyor. Aynen. Şunu kullanalım. Şunu. Evet. Well played.
Well,
Müthiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle çok hızlı. Aslında şu hızlı bitirmesi Rogue'nin şanına yakışır. Yani gerçekten Roj, Rojlar odur yani. Roj'un misyonu odur. Ee, Assassin gibi böyle ani hasarlar çıkarlar, çıkarır ve bir şey olmadığını anlamadan böyle ölüp gidersin. Ee, yani Roj'un ruhu budur. Bence bu deste Roj'un ruhunu yansıtıyor. Ee, sadece kart çekme e, konularında bazen sıkıntılar yaşayabiliyor. İşte iki tane aynı geldi. Ya bu minyon, bu, şu ikisini yollayalım. Aynı minyon çok ben sevmiyorum yani, iyi değil. Şimdi bu manyetize bak. Bunu koyup bunun arkasına koyabiliriz. O, yine evet, şunu koyalım. Ne geldi? Divine Shield çok iyi. Şimdi olayı büyütürüz. Buna diğer tur Divine Shield veririz.
I love a little fiddle.
Umarım ölmeden kalır. Evet, Divine Shield verelim.
Ölmeden kalırsa çok iyi olur benim için. Bunu oynarız. Büyütürüz de büyütürüz. Ne koymuş olabilir? Bakacağız. Geri gönderme yok değil mi? Geri gönderme var. Bir, bir vuralım ya. Geri gönderme değil. Tamam. Ee, şunu koyalım. Biraz daha olayı büyütelim. Çok güzel. Şimdi çok büyük minyonlara karşı e, Hunter'ın yapacağı bir şey yok. Ama bir tane şu beşlik spell var ya. O Silence. Wow. Peki. Büyük konuşmuşum. Vazgeçtim arkadaşlar. Büyük konuşmuyorum. Şimdi devam ediyoruz. Şunu koyalım. Bekle, beklesin orada bir. Ya burada şu an pit stop değil de şu e, şu gelse manyetik hani birebir çocukları açıyor ya. Ah yok, Saron geldi. Şimdi burada bir tane öldürelim. Bunu öldürelim. Şimdi şunu trade yapmayalım ya. Trade yapalım arkadaşlar ya madem. Fena değil. Şimdi diğer tur o hayatta kalır mı bilmiyorum ama diğer tur Yogg-Saron'un zamanı. Yogg-Saron oynayacağız. Yogg-Saron bana heyecan veriyor ya. Bazen hani o heyecanı seviyor insanlar. Ben de onlardan bir tanesiyim. Yogg-Saron heyecan yaratıyor. Hmm. Tamam o yerde tamam. Buzlar ona verecek. Yogg-Saron direkt adamın suratına oynayacağım arkadaşlar. Daha hiçbir şey bitmedi. Problem yok. Evet. Şimdi Yogg-Saron zamanı. Evet. Yogg-Saron'u şöyle. Hadi bakalım. Koyalım. Evet. Sesi çok güzel. Hadi bakalım. Şöyle neyine doğru? Şu silahına doğru hedefleyelim. Oo. Süper. Oo, çok iyi. Wow. <laughs> Güzel. Yogg-Saron çok iyi. Şimdi şunu seçti de dört tur diyor. dört tur dayanabilir miyim? Bilmiyorum. Bunu trade'lemesi. Trade'ler büyük ihtimal. Çünkü on beş canı var. Tehlikeli onun için. Şuraya bir tane mech açaydın ya. Çok güzel olurdu. Evet, trade'leme de öldürdü. Aa, bir tane mech geldi. Güzel. Bunu buraya e, yap yapabiliriz. Evet, bakalım başka ne yapacak? Başka bir şey yapamayacak. Of, Mimiron tam zamanında geldin ya valla. Neredesin ya? Evet, Mimiron tam zamanında geldi arkadaşlar. Şimdi bir tane daha şuna yamayalım mı? Evet, şuna yamayalım.
Bir gold coin alırız oradan. Şunun bir atağını yapalım da. Şimdi bu üç vuruyor. Şunu bir e, şimdi onu kullanırsak bu steel üçlü takılsın. üç damage vuralım ya. Adama vursam bir işe yaramayacak. Şöyle şey yani minyonuna vursam bir işe yaramayacak. O yüzden direkt adama vurdum. Diğer tur Yogg-Saron da adamın suratını oynarız. Bakalım neler gelecek. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Wow. Bayağı silence var bu adamda. Benim kaç tur kaldı buna ya? Kaç tur kaldı yazmıyorum. üç tur. Oo çok. Ee, bir tanesi hayatta kalacak onun. Mimiron hayatta. O vurmadı. Niye? Niye vurmadı acaba? Niye bunu öldürmedi? Peki. Sorgulamayacağım bunları arkadaşlar. Şunu oynayalım bakalım ya. Evet, pek bir cacık olmadı ama. Şimdi Weapon'a bak neler geldi bir düşünelim. Şu ha bir damage vuruyor. Weapon'la mesela altı. Direkt ben oyun bitti zaten. Şöyle şuradan ne gelecek onu merak ediyorum. Ha, şunu alabilirdik mesela. Pit stop'tan. Sonra bunu oynayabilirdik. Adam tabi bekle <laughs> beklemiyor. Ee, bu şekilde arkadaşlar üç oyun oynadık ve seviyemiz ilerliyor. Oynasak gerçekten e, Mech Rogue ile yükselebiliriz. E, Elmas seviyeden Mech Rogue oyunları izlediniz. Siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Mech Rogue'un bakın bende farklı versiyonu da var. Bu Mimiron'a dayalı biraz. Bu da tamamen Mech. E, işte benim efsane de burada duruyor. E, Zehir Warlock. Bu arada en fazla Mech Rogue ile değil Rogue ile oynadığımı görebilirsiniz. bin dokuz yüz sekiz, bin dokuz yüz sekiz win. E, ama bu ara dediğim gibi Mech Rogue oynamıyorum ama tekrardan sahalara döndüm. E, yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.